Rüyada çanta görmek, hedeflenen bir kazanca işaret eder. Bir yandan da gayret ve sonunda ulaşılacak olan zafer anlamına gelir. Rüyada görülen çantanın tek bir yorumu yoktur aslında. Çanta yolculuk olarak da yorumlanmaktadır. Rüyasında çantasını düşürdüğünü ve daha sonra da çantasına kavuştuğunu gören kişi kendisine ait bir malı satarak yüklü bir kazanç elde edecektir. Deri çanta hane içinde yaşanan sıkıntıların bitip mutlu günlerin yaşanacağına işaret ederken, kumaş çanta hoş olmayan ve gerçeklere uymayan sözlerin duyulacağını ifade eder. Yırtık bir çanta ise düşünülmeden, muhakeme edilmeden bir işe sermaye koymak anlamına gelir. Rüyada görülen çanta para ya da kol çantasından farklıysa, bir valiz ise bu kişi için bir seyahat demektir. Rüyada bir çanta içinde para görmek çok iyidir. Şans anlamına gelir. Rüya sahibinin kazancının artacağına ve bolluğa kavuşacağına işaret eder. Eğer çanta yırtıksa o halde bu da maddi zarara uğramak anlamına gelir. Rüyalarınız hayrolsun. Kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın.